Burada önemli bir yeri var. Evet, evet. Yaşam koçlarının neler söyleyeceksiniz bu konuda? Vallahi ben bir eğlenmeyi çok seviyorum artık. Bazı şeylerden de sıkılıyor. Eee dün hatta bir film izledik. Eee bu uçak kazası. Evet. <laughs> ben kötü filmler izlemek istemiyorum. Çok etkileniyorum. Gülmek, eğlenmek istiyorum. O yüzden de kendisini de çok beğeniyorum. E, ben merakla bekliyorum. <laughs> çok güzel. Eminim, Yerli filmlerde çıkıyor biliyorsunuz. Hem sinemada hem dijital platformda. Evet. Sizin e, yerli filmlerden en çok beğendiğiniz film hangisi var? <laughs> Eskilere gittik, evet. sizin dönemlerinize gittik ben aslında ama. Benim oynadığım evet. filmler, evet. E, çok güzel filmler var. Eminim şu anda da öyle. İzleyebilirim bilmiyorum. düşünüyorum. E, bence her şey çok güzel. Bir yeni şey. sinema setlerini özlediniz galiba efendim. Biraz evet. eskiye gittik ama. Yani ben yaptım. Her zaman seviyorum. şu anda modelleri evet. yapıyorum ama evet sinema bunlar mesela diziden daha güzel sinema bilmek. Böyle insanı kendi o e, beyaz perdede görmesi e, çok çok güzel ve böyle gönül boyu arkasında bırakılıyor. Ben de her zaman. Ters köşe rollere nasıl bakıyorsunuz efendim? Size bir ters köşe rol gelse veya sizin kafanızdaki ters köşe nasıl bir rol olur? Valla Tatiana olarak bir hayat yukarıda da canlandırıyor. Evet. Bence her bir oynayabilirim Yani böyle bir şey, böyle bir şey. olmaz gibi. Şey. Ama herhalde böyle çok açık sahneler artık. Neden ben efendim? Artık ama. Evet, <laughs> bilmiyorum. Yani, yani ben de çok e, müşrik <laughs> şu anda öyle. yani e. çok ucuzluk yapmıyorum o rahat rahat <gülüyor> <gülüyor> Peki ben çok, çok teşekkür, teşekkür, ben teşekkür, teşekkür ederim. Çok <laughs> sağ olun. Çok teşekkür Sağ olun.